Dostum selam, hoş geldin. Merakla beklenen o video geldi. Herkes yorumlarda yazıyor, Instagram D M'de yazıyor, YouTube'da yorumların altına yazıyor. Abi mezunlara tavsiyeler videosu, abi işte kaynak tavsiyeleri ne zaman gelecek şeklinde. Umarım senin için faydalı olur dostum. Kendi çözdüğüm aynı zamanda arkadaşlarımın da mutlaka videomda yer ver dediği bir video olmuş oldu bu. Senin için tekrardan faydalı olmasını diliyorum. O zaman Türkçe ile başlayalım. Şimdi Türkçe'de kolay, orta, zor şeklinde üç adet sistemimiz olacak. Kolay olarak nitelendirebileceğimiz iki kaynağımız var. Birinci kaynağımız paragrafın ritmi, ikinci kaynağımız da Hız ve Renk Yayınları'nın oluşturmuş olduğu bir kitap. Şimdi paragrafın ritmini anlatacak olursak paragrafın ritmi içerisinde e, soru tarzını veriyor sana, ardından birçok örnek vererek onları sana pekiştirmeye çalışıyor. Aynı şekilde aynı sistem hız ve renkte de var. Hız ve renkte ama kronometre gibi, hani böyle sana ne kadar sürede çözeceğini de ne kadar sürede çözdüğünü ifade etmeni için tepede böyle bir süre yeri yer alıyor. Bence başlangıç için bu kitabı aldığında böyle süreye takılmadan çözmen gerekiyor. Hani tabii yan gelip yatarak da çözme soruları ama yine de soruların tarzlarını, taktiklerini kafanda oturtarak çözmeni sana tavsiye ederim. Orta kaynaklara gelecek olursak benim çözdüğüm ve beğendiğim T Y T Fen Bilimleri Yayınları'nın Türkçe Soru Bankası var. Bunu çözebilirsin. Güzel bir kaynak. Benim Fen Bilimleri Yayınlarından çok nadir çözdüğüm T Y T kitaplarından birisi diyebilirim sana. Bunun haricinde orta kaynaklardan üç dört beş T Y T Türkçe karşımıza çıkıyor. Mor kapaklı bir kitaptı benim dönemimde ve oldukça kalın, ağır bir kitaptı. Ben onu koparıp fasiküller şeklinde çözüyordum tabii. Kitabı mutlaka çözmelisin, yani sınava girmeden önce abi hangisi sınava en yakındır çözmeliyim dediğin zaman sana üç dört beş T Y T Türkçeyi tavsiye edebilirim. Bunu al, hakkıyla çöz, sınava gir. Yani Türkçe'de oldukça iyi seviyelerde netler yaparsın. Zor kaynaklara gelecek olursak da karşımıza iki kitap çıkıyor. Limit Türkçe Soru Bankası ve Limit Paragraf Kronometre şeklinde iki adet kitabımız var Limit Yayınları'na ait. Bu iki kitabı zor ancak e, içerisinde böyle hani hatalı ya da cevabı hani sırf çıkmasın zorlanalım diye de sorular hazırlanmış. Bunlar kötü ama onun haricinde böyle gerçekten sınavda kafam rahat etsin, en zor paragrafları göreyim, en zor Türkçe dil bilgisi sorularını göreyim istiyorsan Limit'in bu iki yayınını satın alabilirsin. Ben buradan kronometre paragrafı çözdüm. Türkçe Soru Bankası'nı çözmedim. Beni oldukça zorlamıştı. Yani böyle bayağı bir yanlışım geliyordu ama ufkumu açıyor muydu? Evet, açtığı da oluyordu. Benim sana özellikle tavsiye edeceğim zor kaynaklardan bir tanesi de Paradoks. Tonguç Akademi'nin oluşturmuş olduğu üçlü bir kitap serisi var. Paragrafik, Paragrafix ve Paradoks olmak üzere. Ben buradan paragraf ve Paragrafix'i çözmedim. Ama Paradoks'u çözdüm. Çözen arkadaşlarım, üç seriyi de çözen arkadaşlarım bunların sırayla çözülmesi gerektiğini söylüyor. Eğer ki kolay, orta, zor kaynaklardan kitap almayacaksan bu üç kitabı alıp ard arda çözebilirsin. Ben buradan Paradoks'u çözdüm. Gerçekten hani yani o kadar ufkumu açtı ki, o kadar güzel hazırlanmış, uzun uzun böyle sorular var ve o soruları okurken e, uzun paragraflarda böyle çok bir anda kafamız dağılıyor, tekrar başa dönüyoruz, anlayamıyoruz, tekrar başa dönüyoruz, çok zaman kaybediyoruz ya. İşte sen bu soru tiplerini bu Paradoks'ta göreceksin. Çok sık sık çözdükçe soru sende artık o soru o soru tipi senin kafana yatmış olacak. O zaman da sınavda yani Ben senin soru kaçıracağını düşünmüyorum paragraftan. Artık o sınavın stresi, heyecanına kalmış olur. E, hocalarımız gerçekten çok güzel bir şekilde sorular hazırlamış. Paradoksu çözmeni mutlaka öneririm senin için. Evet, Türkçeden tavsiye edebileceğim en önemli kaynaklardan bir tanesi de ALES ve ÖSYM'nin T Y T, Y G S döneminde çıkmış soruları. Bu soruları çözersen, yani tabii ki de bizim için en önemli ölçüt ÖSYM'nin hazırlamış olduğu sorular. ÖSYM'nin hazırlamış olduğu sorularla sınava girersen de senin için oldukça faydalı olacaktır. Mutlak surette çözmen gereken hem ALES hem ÖSYM. Çünkü daha deminden beri bahsediyorum ya, soru tipini sana oturtmaya çalışıyor şu kitaplar bu kitaplar diyorum. Aslında ALES'teki soruları çözersen de e, bu taktikleri çok daha iyi oturtabilirsin. E, ALES soruları zaten hep böyle bölüm bölüm hazırlanıyor. İşte e, belli soru tipleri, işte kesinlikle yanlıştır soruları, kesinlikle doğrudur soruları, hangisi çıkarılabilir soruları şeklinde böyle ALES'te bir sürü soru var. Bu soruları çözerek de soru tiplerini yani deneyerek, yanılarak tecrübe edebilirsin. Şimdi matematikteki kaynaklara gelecek olursak kolay, orta, zor şeklinde. Temeli sıfır, hiç çalışmamış ve matematikle yüzleşmek isteyen kardeşlerim için iki adet kaynak söyleyebilirim. Bir tanesi Karekök sıfır, bir diğeri de antrenmanlarla matematik. Bu iki kaynak seviyesi sıfır olan ve matematiğe karşı böyle belli yargıları olan, çözemiyorum, edemiyorum diyen insanları matematiğe alıştırabilecek bir kaynak. Karekök sıfırı gördüm, içerisinde örnek soruyu veriyor. Ardından örnek soruyla alakalı yani yüzlerce soru soruyor. Artık o soru senin kafana böyle kazınıyor, yani işleniyor diyebilirim. Çözen arkadaşlarımı gördüm, ben çözmedim. Ama e, matematiğe karşı yargıları olan, hiç yapamayan insanları belli bir seviyeye getirebilecek bir kaynak. Antrenmanlarla matematik de yine aynı şekilde bu işlevi görüyor. Orta kaynaklara gelecek olursak, e, orta kaynaklarda benim elimde üç adet kaynak var. Birincisi Karekök Yayınları'nın T Y T Matematik kitabı, diğeri üç dört beş T Y T Matematik kitabı ve bir de üç D T Y T Matematik kitabı. Ben buradan Karekök'ün T Y T Matematik kitabını çözmedim. Arkadaşlarımın hepsi neredeyse bu kitabı alıp çözmüştü. Ama ben üç dört beş ile üç D'yi çözdüm. İkisi de içerisinde klasik soruları da var. ÖSYM tadında soruları da var ve orijinal soruları da var. Ee, yani inanılmaz kaliteli hazırlanmış iki kaynak. Ben üç dört beş T Y T ile üç D T Y T'nin çözülmeden sınava girilmemesi taraftarıyım. Devam ettiğimizde Bilgi Sarmal T Y T de var. Bunu orta zor kaynak olarak ifade edebiliriz. Bilgi Sarmal'ın zaten tüm kitaplarını sana önerebilirim her derste. Ama ben matematiğini çözmüştüm. Bilgi Sarmal T Y T matematik kitabını ben mezuna kaldığım senenin, yani yazında on ikiden mezuna kaldığım senede yaz ayında çözmüştüm. Oldukça faydalı bir kitaptı. Çok basit klasik soruları da var. Bir iki tane ama öyle başlıyor. Ardından orta zor şeklinde devam ediyor soruları. Resimli, böyle güzel, görsel. Sadece resmi koymak için koymamış yani adamlar. Ee, Resim soruyla alakalı. Yani resmin soruyla alakasız olduğu sorular da oluyor bazen böyle. Hani sen resme takılı kal, orada bir şey mi var gibi böyle düşün diye. Bence oldukça güzel bir kaynak olmuş. Ben çözdüm, bana çok fayda sağladı. Birçok soru tipini böyle yani yeni nesil tarzda sormuşlar ve çok güzel bir şekilde işlemişler. Zor kaynaklara geldiğimizde iki adet kaynağımız var. Acil Yayınları'nın T Y T Matematik kitabı, bir de orijinal yayınlarının T Y T Matematik kitabı. Ben e, orijinal T Y T'yi çözmedim ama acil T Y T'yi çözdüm. Acil T Y T'de de başlangıçta böyle e, normal sorular var. Klasik sorular. Onları çözüyorsun. Ardından A plus testleri var. A plus testleri de böyle e, zorlanmış sorular. Orta zor kıvamında sorular var. ÖSYM'ye yakın sorularımız da var. Bence zor kaynak çözmek istiyorsan acil T Y T Matematik kitabında e, raflarının arasına alabilirsin. Orijinal T Y T Matematik kitabını ben çözmedim ama çözen arkadaşım vardı. Soruları oldukça kaliteli hazırlanmış. Yani emeği geçen hocalarıma gerçekten buradan teşekkür edebilirim. Ancak sınav için, yani T Y T Matematik için bu kadar zorlanmaya ihtiyacın var mı? kırkta kırk yapmak istiyorsan ve hani ben kafamda hiç şüphem kalmasın diyorsan kendini zorlaman adına orijinal T Y T Matematik kitabını almanı söyleyebilirim ama hani yeteri kadar vaktin yoksa bence e, acil T Y T'yi alabilirsin orijinal T Y T yerine. Evet, matematik hakkında söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdi o zaman fiziğe geçelim. Şimdi dostum, fizik hakkında herkesin genel bir yargısı var. Ben fizik çözemiyorum, işte fizik çok zor. Ee, ne kadar kaynak da alsam, videoda izlesem yapamıyorum diye bir yargın oluşmuş. Ancak aslında fizik emek verirsen e, çözebileceğin bir ders, halledebileceğin bir ders. Hani illa temelin olmasına gerek yok. Zaten YouTube'da birçok platform var sana fiziği sevdirebilecek. Kimler kimler görüyorum ben, eksi netler, bir netler, iki netlerden fulllemeye kadar gelmiş kişiler. Benim fizik temelim vardı. Fiziği zaten çok çok seven bir insandım. Ee, o yüzden hani fizik bakımından hiçbir zorluk yaşamadım. Ama e, bana fizikte ekstra level seviye atlatacak e, hocamız da V I P fizikteki hocamızdı. Yine kendi hocalarım da WhatsApp üzerinden e, yardımcı oluyordu. Onlar da bana oldukça faydalı oldular. Fizikte konu anlatımı istiyorsan konu anlatım fasiküllerimiz var. Bunlardan bir tanesi Çap Yayınların fasikülleri. Biz bunları dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıflarda okulumuzun hocaları Çap Yayınlarının fasiküllerini aldırıyordu. Biz bunları derslerde hoca konuyu anlatırken işliyorduk. Mesela diyelim ki vektör dersiydi. Vektör fasikülünü getirip çözüyorduk. İşte e, tork dengeydi, onu getirip çözüyorduk. E, sen eğer ki mezuna kaldıysan oldukça fazla vaktin var. E, o yüzden de senin bence e, fasikül fasikül şeklinde her konuyu çok güzel bir şekilde işleyerek bitirmeni tavsiye ederim. Kafanda soru işareti kalmaması adına. Bir de karşımıza Ertan Sinan Şahin Yayınları'nın e, fasikülleri çıkıyor. E, bunları çözmedim ben. Çözen arkadaşlarım var. Beğenmişler oldukça. E, bütçen yetiyorsa videolu derslerini hem de kitaplarını satın almanı sana öneririm. Kendisinin zaten e, YouTube'da zamanında e, başlangıç aşamasında canlı yayın videoları vardı. Yani daha böyle kitapların basılmaya başlamadığı dönemlerde hocamız çeşitli e, böyle soruları ele alıp sınava yakın dönemlerde sorularını çözüyordu. Yine oradan e, fikir edinebilirsin diyebilirim sana. Bu şekilde yani konu anlatımıyla alakalı kitapları, bunları sana tavsiye edebilirim. Şimdi soru bankalarına gelecek olursak e, kolay, orta, zor şeklinde sıraladım. Burada kolay olarak söyleyebileceğim e, kaynak Okyanus kırk Seans kitabı. E, bu kitabı benim fizikle hiç barışamayan arkadaşlarım çözüyordu. E, sana kırk seansta matematiği, ay, özür dilerim fiziği e, bir şekilde sevdirmeye çalışıyor. Bence fizikle barışmak istiyorsan senin için ilk kaynağın Okyanus kırk Seans kitabı olması gerekiyor. Orta kaynaklara geldiğimizde karşımıza ne çıkıyor? üç adet, dört adet kaynak yazmışım ben buraya. Ben orta kaynaklardan şunu çözdüm. üç dört beş T Y T fizik kitabını çözdüm. Bence mutlaka çözülmesi gereken bir kitap. Yani Okyanus kırk seansı aldın, çözdün. Kötü bir fizik seviyesindesin. O kitabı bitirdikten sonra orta kaynak olarak mutlaka üç dört beş T Y T fiziği almanı sana şiddetle öneririm. Her seviyedeki insanın mutlaka sınava girmeden çözmesi gereken bir kaynak. İnanılmaz güzel sorular var. Soru çözümleri de oldukça detaylı, çok kolay bir şekilde e, soru çözüm uygulamasına ulaşabiliyorsun. üç dört beş T Y T fiziği ben sana önerebilirim. Onun haricinde Palme Yayınları'nın e, fizik kitabı var. Ben bu kitabı on ikinci sınıf döneminde çözüyordum ancak e, pek de beğenmemiştim. Benim Palme'de zaten tek beğendiğim ders e, biyoloji dersi diyebilirim. Fizikte pek beğenmemiştim çünkü soruların zaten çözümleri uzun. E, onlar için ayrılmış olan alanlar da çok küçüktü. O yüzden yani ben çok rahat bir şekilde çözemiyordum. E, yani hoşuma gitmemişti. Yanlarda bilgilerin verilip ardından soruların sorması çok bana hitap etmiyordu. O yüzden ben çözmemiştim ama dileyen bu kitabı alabilir. Onun haricinde üç D T Y T Fizik soru bankamız da var. üç D T Y T Fizik e, bence üç D'nin yine üç dört beş gibi tüm derslerdeki e, soru bankaları oldukça kaliteli bir şekilde hazırlanmış. Klasik soruları var, yorum soruları var, e, yeni nesil soruları var. E, üç D yayınlarını da yine tavsiye ederim. Devam ettiğimizde zor kaynaklara geliyoruz. Benim zor kaynaklardan çözdüğüm üç adet kaynak var. Bunlardan birincisi Nihat Bilgin Yayınları. Nihat Bilgin Yayınları da yine çok çok kaliteli sorular hazırlanmış. İçerisinde yorum soruları çok ağırlıkta. Yani bazen cevap yalnız bir diyorsun, iki üç çıkıyor. Yalnız üç diyorsun, cevap yalnız bir çıkıyor falan. Böyle hani gerçekten zorlana zorlana çözdüğüm bir kaynak. Ama hani bence artık sınava dair nokta atışı diyebileceğim bir kaynak diyebilirim sana. Nihat Bilgin Yayınları da bu şekilde.
E, fizikten bir başka kaynak Yayın Denizi. Bu kitap tamamıyla tamamıyla yorum soruları ve formülü yaz, oradan yorumla şeklinde oluşturulmuş. E, ben bu kitabı da çözdüm. Bence bu kitabı da mutlaka alman gerekiyor hocam. Yani derece öğrencisiysen e, bu kitabı almadan sınava girme. E, çünkü o kadar güzel artık e, yorumlayıcı sorular geliyor ki Ö S Y M sınavlarında. Sen bu kitabı çözersen yani Ö S Y M sınavında senin fizik adına zorlanacağını pek düşünmüyorum. Zaten A Y T'de fizik adına artık öyle aman aman L Y S dönemleri gibi işlemli sorular gelmiyor. Hep yorum soruları geliyor. O yüzden bu kitabı çözersen e, bence rahat edersin sınavda. Son olarak T Y T fizikte çözebildiğimiz bir diğer kaynak da Paraf Yayınları'nın T Y T fizik kitabı. Paraf Yayınları'ndan e, ben oldukça memnunum. O da çok güzel bir kaynak. Yani A Y T kısmında zaten fizik, kimya, biyolojisinin hepsini çözmenin gerektiğini söyleyeceğim. Ama T Y T anlamında da Paraf T Y T fiziği mutlak surette çözmen gerekiyor. Dostum şimdi kimyaya geçecek olursak, kimyada da karşımıza konu anlatımı istiyorsan üç adet kitap söyleyebilirim sana. Bir tanesi Palme Yayınları'nın konu anlatımı, Çap Fasikülleri ve Aydın Yayınları'nın fasikülleri. Ben burada hem Palme'yi hem de Çap'ı tecrübe ettiğimi söyleyebilirim. Palme Yayınları'nı kendim on birden on ikiye geçerken yaz döneminde konu anlatımını almıştım. Konu anlatımını okuyordum. Ardından Palme'nin T Y T kimya kitabından sorularımı çözüyordum. Bence güzel bir kaynak. Yani derinlemesine bir şekilde konuların anlatımlarını işliyor. Ondan sonra da e, kitabına geçip o soruları çözebilirsin. Çap fasikülleri de benim yine okulumdaki hocalar tarafından dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflarda aldırılmış olan bir kaynaktı. O dönemde de bize çok faydalı oluyordu. Yani kimya adına hiçbir soru işareti bırakmayan bir kitaptı sana diyebilirim. Konu anlatımları bitirdikten sonra soru bankalarına geçecek olursak kolay, orta, zor şeklinde. Kolay olarak nitelendirebileceğim bence ilk kaynak Palme Yayınları'ydı. Yani bence kolay bir kaynak. Başlangıç seviyesinde bir kitap. Bunu çözersen yine kimyaya olan karşı yargılarını yıkabilirsin. Orta kaynaklara gelecek olursak benim çözdüğüm, beğendiğim üç dört beş yayınları var. Aslında orta zor arasında bir kaynak. Yani oldukça güzel hazırlanmış soruları var. T Y T adına bu kadar zorlanılması gerekiyor mu bilmiyorum ama çünkü T Y T'de yani fizik, kimya, biyolojiden çok fazla zorlanmıyoruz. O yüzden de üç dört beşi çözersen çok da kimyadan soru kaçacağını düşünmüyorum. İçerisinde tabii klasik tarzda sorular da var. E, Ö S Y M tadında sorular da var. Orijinal sorular da var. Orijinallerini ben çözmüyordum. Çünkü gerçekten çok fazla zorluyordu. Ama onun haricinde Ö S Y M tadında sorularını mutlaka çözmelisin. E, Orta kaynaklardan bir başka kitabımız da Bilgi Sarmal T Y T Kimya kitabı. Bunu da çözdüm ben. Bilgi Sarmal'ın zaten ben hani T Y T, A Y T bütün derslerden çözülmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde söyleyebilirim. Zor kaynaklara geldiğimizde de ben kimyadan zor kaynak olarak bir şey çözmedim. Zaten üç adet kitap çözmüştüm. Palme'yi çözmüştüm. on birden on ikiye geçerken bilgi sarmalı çözdüm. Bir de üç dört beş T Y T kimyayı çözdüm. Bu kadar söyleyebilirim sana. Ama başka zor kaynaklar çözmek istersen de arkadaşlarımın tavsiye ettiği Aydın Yayınları'nın T Y T Kimya kitabı var. Ve bir de Paraf Yayınları'nın T Y T Kimya kitabı var. Bunları da dilersen çözebilirsin. Dostum biyolojiye geçecek olursak, biyoloji benim en sevdiğim dersti. Zaten tıp fakültesini istediğim için de ayrı bir derslere ilgim, hevesim vardı. Çok detaylı bir şekilde böyle e, inceliyordum, araştırıyordum, ediyordum. E, bu konuda sana biyolojide birçok kaynak söyleyeceğim. Çünkü ben de biyolojiden çok fazla kaynak bitirdim. Çünkü hoşuma gidiyordu, yani zevkine çözüyordum. E, şimdi ilk olarak sana konu anlatımlarından bahsedeceğim. Bence piyasadaki en iyi biyoloji soru, e, biyoloji konu anlatımı kitabı şudur. Palme'nin A ve B adı verilen iki tane konu anlatım e, kitapları var. Bu kitapları e, çalışarak Palme'nin yine A ve B soru bankalarını çözebilirsin. Oldukça detaylı bir şekilde e, incelenmiş bir konu anlatım kitabı diyebilirim. Soru bankalarına geçecek olursak T Y T'de e, ilk olarak daha demin sana bahsettiğim gibi Palme'nin A ve B kitaplarını çözebilirsin. A'sı T Y T, B'si ise A Y T olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bence oldukça güzel, yani hem kolay hem orta hem de zor diyebileceğimiz bir kaynak. Tüm soru tiplerini içerisinde barındırıyor. Devam ettiğimizde biyolojide karşımıza üç dört beş yine karşımıza çıkıyor. üç dört beş biyoloji kitabını çözebilirsin. Yani güzeldi, ben çözmüştüm. Ama hani çok fazla test var. Çok kalın bir kitap. Hani her konuyu çok derinlemesine işlemişler. Kıyıda köşede kalan çok ilginç bilgileri soru haline getirmişler. Bence yine güzel bir kaynaktı. Benim çözdüğüm başka fen bilimlerinin e, kitabı var. Ben bunun ikisini de çözdüm. Şöyle söyleyeyim. E, Y G S L Y S dönemindeki fen bilimlerini de çözdüm. Çünkü o dönemdeki sorular daha böyle yoruma dayalı güzel sorular oluyordu. Bir de E, T Y T fen bilimlerinin e, biyoloji kitabını çözdüm. O da güzel bir kaynaktı. Orta zor denebilecek bir kaynak. Yine dilersen alıp çözebilirsin. Zor kaynaklardan da yine Paraf Yayınları'nın ve Aydın Yayınları'nın T Y T biyoloji kitabını söyleyebilirim. Dostum şimdi geometriye geçelim. Ben geometriyi çok seven bir öğrenci olarak birçok kaynak çözdüm diyebilirim sana. Hem T Y T adına hem de A Y T adına. Ancak geometride şöyle bir olay var. Yani hani soruları e, görmek diye bir olay var. Hani soruları göremiyorsan e, senin ilk öncelikle bir konu anlatımına ihtiyacın var. İyi bir şekilde konuyu ele alabilmelisin. E, klasik soru tiplerini kafanda oturtabilmelisin. Sana birinin böyle bir yol yordam göstermesi lazım. Ya böyle çözümlü bir kaynak alacaksın, o çözümlü sorulara bakarak sorularını çözeceksin. Ya da e, gideceksin bir YouTube kanalı üzerinden ders satın alacaksın ya da işte YouTube kanallarını izleyeceksin diyebilirim. Benim senin adına önerebileceğim ilk kaynak Bireyin A kitabı.
Birey zaten A B C serisi oluşturuyor. A kolay, B orta, C de zor şeklinde ifade edilebilir. Birey A'yı alıp geometriye ilk adımını atabilirsin. Ya da karekök sıfır geometriyi alabilirsin. Yine bu da güzel. İçerisinde çok fazla soru var. Çok kalın bir kitap ve e, her soru tipini yani on on beş tane ard arda böyle soru soruyor. Hani bitmiyor, anladın mı? Artık o soru tipin kafana böyle kazanıyor. O şekilde bir kitap oluşturmuşlar. Devam ettiğimizde zor kaynak olarak Acil Geometri ve Orijinal Geometri kitabını söyleyebilirim. Acil Geometri ile Orijinal Geometri ikisini de çözdüm. Orijinal Geometrinin T Y T'sini çözmedim ama A Y T'sini çözdüm. Bence ikisi de muhteşem bir kaynak. Acil Geometriyi çözmeden sınava girme. Zaten bu kitabın yani çözümleri ne kadar uygulaması olmasa da YouTube'da birçok kanal çözüyor bunu. Benim dönemimde Kenan Kara çözüyordu ve zaten Kenan Kara'nın konu anlatım videolarında e, tecrübe eden biri olarak soru çözümleri de gerçekten harika. Yani birkaç yöntemden soruları çözüyor ve sana çok fazla şey katıyor. E, dilersen Acil Geometri'yi de alıp bu kanaldan izleyebilirsin. Orijinal Geometrinin de çözümleri yine yapılıyor. Bu kitabı da alabilirsin ama Orijinal Geometri inanılmaz zor bir kitap yani. Bayağı kaliteli, çok hoş sorular var. Hani böyle aradan bir saat falan geçiyor. beş altı soru çözebiliyorsun ama yine de mutlu oluyorsun. Sana bir şey kattığını hissettiriyor. Ve kitapta hani çözebilecek alanlar da çok fazla yok. Hani sorunun çözümünü oraya sığdırabilmen, anlayabilmen çok kolay değil. Böyle kağıtlar kağıtlar hep defterlerin, kitapların arasına sıkıştırarak çözüyordum ben. O yüzden hani e, bu, bunun bilinciyle bu kitabı al. Zor bir kitap diyebilirim. Devam ettiğimizde e, bir de şunu söyleyebilirim gençler. Hani tüm kitaplarda zaten bu tip sorulara yer veriliyor ama ekstradan sen bu konuda uzmanlaşmak istiyorsan e, şunu alabilirsin. E, Şekilsiz Geometri diye bir kitap var. Bu kitapta çap yayınlarının olması lazım. E, hani bu işte A B köşeli parantez kapat paraleldir C D diyor. İşte iki doğrunun kesişim noktası E'dir falan filan diye böyle klasik bir şekilde e, şekli olmayan sorular soruluyor ya. Bu soru tipleri her kitapta zaten var böyle. Hani her testin arasına sıkıştırılmış bir şekilde ama sen çok bu soru tiplerinde uzmanlaşmak istiyorsan e, şekilsiz geometri alabilirsin. Yani yüzlerce, binlerce soru var. E, bu şekilde e, bu konuyu da bence halledebilirsin. Ben kendim mezun dönemimde vaktim vardı. E, bu fasikülü almıştım şekilsiz geometriyi ve yani her ders konusundan çok güzel klasik soruları halletmiştim. Dil bilgisine gelecek olursak sana tavsiye edebileceğim iki adet kaynak var. üç dört beşin zaten Türkçe kitabını tavsiye etmiştim. İçerisinde dil bilgisi kısmı oldukça kaliteli sorulardan oluşmuş. Hani ÖSYM'nin üstüne çıkabilecek sorular da var. Bir de Rüştü Hoca'nın dil bilgisi kitabı var. Rüştü Hoca'yı zaten neredeyse ülkenin tamamı biliyor diyebiliriz. E, verdiği taktiklerle, paragraf taktiklerle, dil bilgisi gibi.
Ben Rüştü Hoca'nın hem videolarını izliyordum hem de kitabı vardı bir tane. Denemek istemiştim. Pelikan Yayınları olması lazım. Kitabı alıp Rüştü Hoca'nın konu anlatımı dedikten sonra dil bilgisi kısmından da bu kitabı bitiriyordum. Oldukça güzel soru tiplerini yine bünyesinde barındırmış bir kitap. Problemlere gelecek olursak T Y T Matematik adına, yani T Y T Matematik kitapları içerisinde evet problemler var ama ben problemlerden ekstra uzmanlaşmak istiyorum. E, kitaplardaki sorular bana yetmiyor diyorsan senin mutlak surette çözmen gereken direkt bir kaynak var. ALES çıkmışlar ve T Y T Y G S çıkmış problem soruları. Bunların çıktısını al. Otur çöz kardeşim. Bunlar seni inanılmaz bir seviye atlatacaktır. E, dilersen apotomi problemleri alabilirsin. Ben çözmüştüm ama hani böyle tamamıyla hakkını vererek çözdüğümü söyleyemem. Ama çözen arkadaşlarım vardı. E, oldukça zor, güzel bir kaynak. Problemler adına böyle hani fullemek istiyorsan, hiç açık bırakmayayım, sınavda parçalayayım geçeyim diyorsan apotomi problemleri alabilirsin. Bir diğer önerebileceğim kaynak da Barış Ayhan Yayınları'nın K A F kitapları var, böyle K A F bir iki üç dört şeklinde. Burada K A F iki kısmında problemler kısmı var. Dilersen sadece problemlerin videolarını ve P D F'ini satın alarak buradan çalışabilirsin. Behzat Hoca burada problemler kısmını çok detaylı bir şekilde işlemiş ve çıkmış sorular üzerinden kendileri de buna benzer ve aynı zamanda Barış hocamızın da yazmış olduğu sorular yer alıyor içerisinde. Bunları da dilersen alabilirsin. Ben kendim satın almıştım ve çözmüştüm. O yüzden e, sana bu konuda rahatlıkla alıp çözebilirsin diyebilirim. Evet dostum, bugünlük kaynak tavsiyeleri bu şekildeydi. E, size elimden geldiğince kendi çözdüğüm ve arkadaşlarımın çözmüş olduğu kitapları derledim. E, hepsini almaya çalışmayın öncelikle. Yani hani bütçenizin yettiği e, ölçüde kitapları satın alabilirsiniz. Valla hangi kaynağı çözersen çöz, hakkını vermediğin müddetçe e, yani bir işe yaramayacaktır. O yüzden güzelce çöz, rahat bir şekilde çöz diyebilirim. Kendine çok iyi bak. Bu videodan sonra çekmemi istediğin bir video olursa bunu alta yorumlar kısmına yazabilirsin. Ve kafana takılan sorular da olursa istersen bunları Instagram'dan bana yazabilirsin. Açıklama kısmına zaten bırakıyorum Instagram kullanıcı adımı. İstersen de yorumlarda sormak istediklerini sorabilirsin. Ve son olarak abone olmayı ve beğendiysen de videomu beğenmeyi unutma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal dostum.